Sevgili öğrenciler, kıymetli veliler, sizlere aile birliğine önem verme konusundan bahsedeceğim. Toplumun çekirdeğini oluşturan aile, fertlerin nikah ile birbirlerine bağlanması sonucu oluşur. Aile, ilk eğitimin alındığı, ilk aidiyetin hissedildiği, gelenek ve göreneklerin öğretildiği ilk yerdir. İnsan gruplarını millet yapan, toplumun ahlaki değerlerini nesillerden nesillere aktaran kurum yine ailedir. Aile bireyleri arasında kişilerin birbirlerine karşı elbette sorumlulukları vardır. Bu sorumluluklarımızı yerine getirmek hem aile bireylerine hem de topluma karşı en büyük görevimizdir. Çocuklarımıza sevginin, saygının, huzur ve mutluluğun oluştuğu ortamlar meydana getirmeliyiz. Adaletsizliğin, hak ve hukuksuzluğun olduğu toplumlardan ve gruplardan uzak tutmalıyız. Çocuklarımız bizim en temel değerlerimizdir. Onları dini ve dünyevi bilgilerle donatmalıyız. Bu şekilde ayakları yerlere sağlam basan ve kendini bilen nesiller meydana gelecektir. Aile bireyleri arasında zaman zaman sıkıntılar baş gösterebilir. Bu sıkıntılar asla yuvamızın dağılmasına sebep olmamalıdır. Peygamber Efendimiz bir hadisinde şöyle buyuruyor. Sizin en hayırlınız ailesine karşı en güzel davranandır. Bizler bu düsturda hareket etmeli ve yuvamıza sahip çıkmalıyız. Çünkü güçlü aile güçlü toplum demektir. Mutlu yarınlarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.